Türkiye`nin en başarılı günlük dizi kanalı olarak gösterilen Kanal yedi ekranlarında yıldızı parlayan on erkek oyuncunun listesi açıklandı. Listede onuncu sırada Ali Yağız Durmuş yer aldı. Başarılı oyuncu beş Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılı Sakarya doğumludur. Yemin dizisiyle çok beğenilen Durmuş, şimdilerde Esaret dizisinde Kenan karakterine hayat vermektedir. Listede dokuzuncu sıranın sahibi Kan Çiçekleri dizisinden Göksel Kayahan oldu. Yakışıklı oyuncu üç Ekim bin dokuz yüz doksan beş yılı İstanbul doğumludur. İlk kez daha on iki yaşındayken Kılınç Günü adlı yapım ile kamera karşısına geçen Göksel, asıl çıkışını Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Cihan karakteriyle yaşamıştır. sekizinci sırada Emanet dizisinin ilk iki sezonunda rol alan Melih Özkaya yer aldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da hayata gözlerini açan Özkaya, şimdilerde Yalı Çapkını dizisinde Akın karakteriyle izleyici karşısına çıkmaktadır. Listede yedinci sırada Emanet dizisinin eski oyuncusu Oğuz Yağcı yer almayı başardı. Oğuz bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Başarılı oyuncu Emanet dizisindeki Nedim karakteriyle parlamıştı. Listede altıncı sıranın sahibi şu sıralar fırtınalar estiren Serdar Yusuf Şen oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya'da doğan yakışıklı oyuncu Rüzgarlı Tepe dizisinde Eren karakterine hayat vermektedir. Listede ilk beşe giren isim Gökberk Demirci oldu. yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılı İzmir doğumlu olan usta oyuncu Yemin dizisinde hayat verdiği Emir karakteriyle ünlenmişti. Şimdilerde Üç Kız Kardeş dizisinde Kartal karakterini canlandırmaktadır. Listede dördüncülük Adını Sen Koy dizisiyle Erkan Meriç'in oldu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen altı yılında Adana'da dünyaya gelen efsane oyuncu şu sıralar gelen teklifleri değerlendirmekte. Üçüncü sıranın sahibi Rüzgarlı Tepe dizisinin yıldız ismi Gökberk Yıldırım olmayı başardı. yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'da doğan oyuncu başarılı performansı ile dikkat çekmeyi başarmıştır. Listede zirvenin ortağı Emanet dizisiyle brand olan Halil İbrahim Ceyhan oldu. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen iki yılı Sivas doğumlu olan karizmatik oyuncu şimdilerde Kirli Sepeti dizisinde Murat karakterine hayat vermekte.
Listede şampiyon Kan Çiçekleri dizisinin esrarengiz oyuncusu Barış Baktaş olmayı başardı. Barış Baktaş olmayı başardı. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılı Batman doğumlu olan yakışıklı oyuncu Kan Çiçekleri dizisinde Baran Ağa karakterini canlandırmaktadır. Peki sizce hangi oyuncu zirvede yer almalıydı? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.